Evet, tekrardan selamlar, tekrardan merhabalar dostlar. Bugün yine görmüş olduğunuz gibi Mondial SFC 50 minimizle beraberiz. Benim motoru zaten takip eden dostlar bilir. 72 metreküp alt takım blok mevcut. <clears throat> En sonki videomuzda videoyu şuraya bırakırım, buraya bırakırım diyemiyorum. Daha o kadar geliştiremedim kendimi. Biraz amatörce takıldığım için. Daha yeni kask kameramızda <clears throat> elimize ulaştı. Bir video çekeyim sıcağı sıcağına dedim. Daha öncesinde çekerdim. Bir 15 gün en son videomu 15 gün önce yayınlamıştım. Demiş olduğum gibi 15 gündür video atamıyorum. Yani biraz da gaz kamerasını bekledim. O yüzden de videolar biraz aksadı. En son 16 ön dişlimizi takmıştık. Arka 36 idi. Bunun hakkında bize video bilgilendirme videosu, yani değerlendirme videosu çekecektim dostlar. Ama maalesef ki dediğim gibi biraz gecikmeli oldu ama olsun. Sonuçta videonuzu çekiyorum. Siz de en azından bir fikir edineceksiniz. Ben de hem bu yeni düzeneğimi, yeni sistemi test etmiş olacağım. Size daha kaliteli içerikler için emek sarf ediyoruz dostlar. Siz de kanala abone olup artı bir beğeni atmayı kesinlikle unutmazsanız ben de çok memnun olurum. Dostlar böyle bir giriş yaptıktan sonra size bu motorun yakıt performansından biraz bahsedeceğim videomuzun içeriğinde. Ayrıyetten motorumuz ilk orijinal dişleriyle ve şimdi üzerine takmış olduğumuz dişlerle nasıl, daha mı rahat, daha mı yakıtı az tüketiyor vesaire, bu konulardan biraz bahsedeceğim videonun içeriğinde. Şöyle hafif gün batımı tarzında çevre yoluna çıktım. Sanki motorumuz <laughs> binlik Suzuki, yani 50 cc motorla şöyle çevre yoluna çıktım. Hem biraz daha trafikten uzak olur. Şimdi biraz da sisteme adapte olduğumdan dolayısıyla aynalara vesaire tam kontrol edemiyorum. Bura biraz daha nasıl derler, rahat video çekebileceğim bir alan olarak düşündüğüm için buraya geldim. Dostlar şimdi şöyle ufaktan motorumuza binelim. Şöyle bir hareket edelim. Şimdi benim videolarımı takip eden dostlar zaten bilir. Ben ağırlıklı olarak biraz tamir, bakım, bu tarz içerikler üretmeye çalışıyorum. Daha doğrusu bilgilendirici içerikler üretmeye çalışıyorum. Tabi yararlı olduğumu da kendimce düşünüyorum.
Biraz da amatörlüğümden kaynaklı tepkiler de aldım. Yani videoyu uzun tutma konusunda, ne bileyim biraz daha amatörce video yükleme konusunda tepkiler de alıyoruz. Sevenimiz de var, sevmeyenimiz de var diyenin hesabı. Bundan dolayısıyla ufak çaplı olarak yavaş yavaş emin adımlarla 2000 aboneye yaklaşmak üzereyiz. Biz de size daha bilgi verici, daha net, yani açık açık bilgiler vermek için emek sarf ediyoruz dostlar. Neden bunu söyledim ben de bilmiyorum. Şimdi asıl videomuzun konusu olan motorun dişlerinden memnun musun? Yani motora 16'lık ön dişli, arkaya 36'lık dişli taktık. En sonki videolarımızda zaten mevcut bu. Dostlar şimdi 14 dişli vardı, 16'ya geçiş yaptık. Şimdi 14 dişliden 16'ya geçiş yapınca çok bir fark etmedi. Çünkü arka taraftaki dişlimiz de zaten ufalttıydık, yani küçülttüydük. Ondan dolayısıyla fazla bir fark olmadı. Ama şunu söyleyebilirim. Motoru daha öncesinden şöyle lambamızı, farımızı da yakalım. Motor daha öncesinden dostlar 80 km hıza kadar rahat bir şekilde çıkıyordu. Yani çok rahat bir şekilde 80 km hıza kadar uzuyordu. Yani 80'den sonra da yokuş aşağı olması gerekiyor hızlanması için. Herhangi bir düz yolda çok fazla bir hızlanma eğiliminde bulunmuyordu. Çünkü tork tam ayarında ve yerindeydi. Biz 16'ya çevirdik. Torku bir tık daha azalttığımızdan kaynaklı olarak düz yolda dostlar motorumuz ortalama 70-80 bandında çok rahat. Yani şöyle söyleyebilirim. Motoru ilk aldığım orijinal üstüne gelen 13-43 diş vardı. 60 km hızla son devirleri çeviriyordu motor artık. Yani motora kıyamayıp biraz da gaz kesiyordum. Yani ortalama 50-55 civarlarında rahat bir şekilde ilerleyemiyordu. Yine bağırıyordu motor. Mesela şu an 4. vites, 2. 3. vitesteydi. 2'ye çektim dostlar. Hafif de böyle rampa. Motor gitmiyorum demiyor. Gidiyor. Ama önceye nazaran, yani 14 dişliğe nazaran 16'lık dişlimiz gayet ve gayet çok iyi oldu. Ben memnunum. Gayet süper oldu dostlar. Mesela şöyle şu an ikinci vitesteyim. 3'e attım. Ortalama böyle biraz basayım burada. Şu an 3'te basıyorum.
Tabi biraz da rüzgarlı. Dostlar, bende de ön cam olduğundan dolayısıyla motoru bayağı kesiyor. Ön camı söksem yani çok rahat bir şekilde 80 km hızla deviriyor ama tabi motor 72 metreküp olduğundan dolayısıyla fazla da zorlamamak gerekmiyor. Yani fazla da zorlamamak gerekiyor. Çok fazla canını da almaya gerek yok motorun dostlar, öyle söyleyeyim. İdeal bundan gidebileceğiniz hız mesela 60-70 km hız limitleri bunun için ideal. Mesela şöyle gazı sonuna kadar sıkıyorum ama daha sonrasında hızlandıktan sonra, hızını aldıktan sonra yavaş yavaş kendi rolantısında gitmeye başlıyor. Mesela şöyle gazı tutayım dostlar. Daha mesela yani daha bir %20'lik kısmı duruyor elimin altında ama basarsam da gitmiyor. Tabi tork zayıfladığından dolayısıyla bura hafif yokuş yukarı zaten. Tabi yokuş görünce bayılıyor. 60-55 bandına düştükten sonra ise tekrar 3'e atıyoruz. 55-60 km hızlarla yani bu tarz çevre yollarında vesaire şehirler arası yolculuklarda 60 kilometrenin altına hiçbir yokuşta düşmeden ilerliyoruz dostlar. Öyle söyleyeyim. Hani bir sıkıntı yaratmıyor da yaşatmıyor da, hani yokuşta çıkmamazlık vesaire herhangi bir problem yapmadan çok rahat bir şekilde ilerliyor. Mesela burası yokuş aşağı çok güzel gazlıyor. Şöyle ufaktan bir basalım. Abi şöyle kırmızı ışık yanıyor. Biz de buradan sağa gireriz olmadı. Şöyle bir bakalım. Yeşil sarı ışığımız da yandı, yeşil ışığımız. Şöyle buradan şu arka taraf boşalsın. Şöyle bir bakalım. Sinyalimizi verelim. Şöyle Şuradan gidelim bakalım. Biraz video çekelim hazır. Elimizde tesisat mevcut. Ya dostlar, tabii çevremizi çok kirletiyoruz biz. Türk milleti olarak biraz, herkesi kastetmiyorum ama bilinçsiz insan çok fazla. Sağa sola çöp falan vesaire atan, mesela buraları hiçbir kimse gelip karayolları falan gelip de temizliyor ama her gün temizleyemez. Evet, yeşil ışığımız yandı. Dostlar şimdi biraz hızından vesaire bahsettik. Tabii merak ettiğiniz herhangi bir kafanıza takılan vesaire soru ve benzeri bir şeyler olursa videonun yorumlar kısmında elimden geldiği kadar, yani ortalama yaptığınız yorumların %90'ına tek tek özellikle cevap vermeye çalışıyorum. Tabii gözden kaçanlar olabiliyor. Onlar da şimdiden kusura bakmasın. Şimdi de yakıt tüketimine gelelim. Dostlar 14 dişli ile arka sabit 36 zaten bendeki dişli. 14 dişli ile ortalama şehir dışı, şöyle söyleyeyim, benim bulunduğum ilçe ile ilin arası ortalama tam 50 kilometre. 50 kilometrelik yola gidip geldiğin zaman tam 100-110 kilometre civarında bir kilometre sayacımız kilometre sayıyor. Ortalama 1,5 litre yakıt yakmıyor. Yani daha önce ben video çektim. Yakıt testi adı altında 116 kilometrelik bir yol yaptım. 116 kilometrelik yolda 1 litre 34 milim yakıt tüketimi oldu. Çoğu kişiden linç yedim. Bu kadar az yakmaması gerekiyor. Fabrika verisi şu falan vesaire. Yani çok kişiden linç yedim. Hani videonun yorumlar kısmında olsun, neyse de çok fazla kişiden tepki aldım. Ama ben motoru kullanırken de 50 kilometre hızı hiç geçmedim yani. 45-50 kilometre hızla gittim. Aynı yolu da 45-50 kilometre hızla geldim. Tabi ben o zaman üstünde 14-36 dişli mevcuttu. Ben o dişli setle 70-70 gitseydim belki 2 litrenin üstünde yakıt tüketimi olacaktı. Ama ben 45-50 kilometre hızla seyahatimi gerçekleştirdim. 1 litre 34 milim, yani 1,5 litrede yakıt tüketimi, 1,5 litrenin altında da yakıt tüketimini elde ettim. Peki şimdi 16-36 ile ne yakıyorsun abi diye soracak olan vatandaşlara ise kardeşim ben şu anki dişli setle yani <coughs> normal vaziyet yine aynı bahsettiğim hızlarda 70 kilometre ortalama hızla yine ben 1,5 litre yakıt tüketimi yakıyorum bundan. Yani 1,5 litreyi geçmez. Hani geçtiğini farz edelim.
1 litre 600 miligram yapar. Yaksın. Ben razıyım 1 litre 600 miligram ama bu sefer 45-50 kilometre hızla gitmedim ben. 70 kilometre hızla, yani arada ortalama 25-30 kilometre daha hızlı gittim yani. Seyahat hızımız, ortalamamız daha da hızlandı. Buna nazaran bizimse yakıt tüketimimizde ortalama 200-300 milim artsın. Ben buna razıyım. Yani demek istediğim o dostlar. Yakıt tüketiminizi gayet gayet azaltıyor. Tabi motordan beklentileriniz de çok önemli. Yani beklentilerinizden kastım, motorla sadece şehirler arası mı kullanacaksınız, şehir içi mi kullanacaksınız? Şehir içinde ise 135-140 kilometre menzile ulaşabilirsiniz. Yani benim bahsettiğim 2.9-3 litre civarında. Bu motor 2020 model Mondial SFC. Şu an yeni 2023 vesaire alanlar 4 litre aldıklarını söylüyorlar. 3 litre 700 milim civarında aldıklarını söylüyorlar benzin depolarının. Yani ben biraz da araştırdım, baktım. Bununla da 3,5 litre 3,70 civarında bir fabrika verisi vardı benzin deposunun. Ama maalesef ki demiş olduğum gibi 2.9 litreyi ben bu motorda geçemedim. Yani 2 litre 900 milimi 3 litreyi görmeden, yani o kadar depoyu fullememe rağmen, taşarak fullememe rağmen 3 litre 900 milim civarında bir 2 litre 900 milim civarında bir yakıtı zor aldırdım diyebilirim dostlar. Evet, başka da zaten size de anlatmak istediğim vesaire bir şey de kalmadı gibi bir şey dostlar. Yani motorun sadece dişlerini değiştirdik. Değerlendirme videosu çekecektik. Video 15-20 dakika oldu. Sizin anlayacağınız biraz da fazla uzattım diye yine tekrardan kızacaksınız ama bu videoda böyle olsun. İlk kask kameralı videomuz. Yani vlog demeyeyim mi? Videomuz. Ondan dolayısıyla da zaten idare edeceğinizi biliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoları izlemeye devam etmeyi unutmayalım dostlar. Kendinize iyi bakın.